Merhaba, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bir önceki videoda AİS kayıt belgesi nedir, ne işe yarar bunlardan bahsetmiştim. Eğer o videoyu izlemediyseniz yukarı bir kart bırakıyorum. Karta tıklayıp videoya göz atabilirsiniz. Bugünkü videonun konusu AİS kaydı nasıl yapılır, kayıt yaparken nelere dikkat etmeliyiz, detaylar neler, biraz bunlardan bahsedeceğim. Videonun bundan sonraki kısmına bilgisayar üzerinden devam edeceğiz. Şimdi hiç zaman kaybetmeden videoya geçebiliriz.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi AİS kaydı nasıl oluşturulur sizlere onu göstereceğim. Bunu daha önceden hazırlamış olduğum görseller üzerinden size anlatmaya çalışacağım. Şimdi hiç zaman kaybetmeden kaydımızı oluşturalım. Öncelikle Google'da arama kısmına yukarıda yazdığım gibi ais.usvisa yazıyorsunuz. Daha sonra çıkan sonuçlardan US Visa Info seçeneğine tıklıyorsunuz ve karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada sağ alt köşede Immigration Visa Applicant seçeneği var. Ona tıklıyorsunuz ve tekrardan karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Şimdi bu sayfada sizden hangi ülkeden kayıt oluşturacağınızı ve hangi dil seçeneğiyle devam etmek istediğinizi soruyor. Ve gördüğünüz gibi burada bir sürü ülke ve dil seçeneği mevcut. Biz şimdi Türkiye'den kayıt yapacağımız için Türkiye'yi seçeceğiz. Gördüğünüz gibi Türkiye'de 3 tane dil seçeneği mevcut. Türkçe, İngilizce ve Farsça. Ben burada İngilizce olarak devam etmek istiyorum. O yüzden İngilizceye tıklıyorsunuz ve karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfada da Register kısmına tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir soru çıkıyor. Burada I have received blah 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 Diversity Lottery Visa Appointment seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Şimdi neden diye sorabilirsiniz. Siz eğer mülakat maili aldıysanız, yani mülakat tarihiniz belirlendiyse otomatik olarak sizin AİS kaydı oluşturmanız gerekecek. Bu noktada da bu seçeneği seçmeniz gerekiyor. Bu seçeneği seçtikten sonra continue diyorsunuz. Daha sonrasında işte kayıt için bizden bazı bilgiler istiyor. Nedir bu bilgiler? Hemen onlara göz atalım. İlk sırada isim, soy isim, işte mail adresi, mail adresinin tekrarı, işte şifre, şifrenin tekrarı, işte SMS bilgileri vesaire. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, isim ve soy ismi girerken kesinlikle İngilizce karakter kullanıyorsunuz. Türkçe karakter kullandığınız takdirde maalesef hata veriyor. O yüzden İngilizce karakter kullanmayı unutmayın. Text kısmına gelecek olursak buradaki kutucuğu seçtikten sonra karşınıza böyle bir kutu çıkıyor. Buradan da işte sizden bir telefon numarası istiyor. Şimdi burada telefon numarasını girmeden önce öncelikle ülke kodunu seçmeniz gerekiyor. Ülke kodunu seçtikten sonra telefon numaranızı başında sıfır olmadan giriyorsunuz. Daha sonrasında işte okudum anladım kısmına onu tıklıyorsunuz ve create account diyorsunuz. Daha sonrasında böyle bir bildirimle karşılaşacaksınız. Burada işte mail adresinize bir mail gönderildi. Bu mailde de bir aktivasyon linki olduğu söyleniyor. Bu aktivasyon linkine tıklamazsanız maalesef işlemlere devam edemiyorsunuz. Hemen maili görecek olursak gördüğünüz gibi böyle bir mail, aktivasyon linki de burada mevcut. Buna tıklıyorsunuz ve böyle bir bildirimle karşılaşıyorsunuz. İşte kaydınız başarıyla gerçekleştirildi, işte işleme devam edebilirsiniz şeklinde. Burada continue diyeceksiniz. Daha sonrasında tekrardan aynı soruyu bize soruyor. Yine biz burada I have received bla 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 işte diversity lottery visa appointment seçeneğini seçip continue diyoruz ve karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Şimdi burada yukarıda uyarı kısmında bize ne diyor? Öncelikle onu açıklayayım. Şimdi buraya gireceğiniz pasaport ve DS260 numarasının doğru olması gerekiyor. Yani bu buraya girmiş olduğunuz bilgilerde herhangi bir yanlışlık veya eksiklik olması durumunda belgelerin size gönderilmesinde gecikmeler olabileceğinden bahsediyor.
Şimdi burada bizden ne istiyor onlara bir bakalım. Yine isim, soyisim, pasaportta nasıl yazıyorsa aynı şekilde buraya giriyorsunuz. Daha sonrasında işte pasaportun verildiği ülke, doğduğunuz ülke ve akabinde işte ikametgahınızın olduğu yani yaşadığınız ülke. Daha sonra pasaport numarası, işte doğum tarihi, cinsiyet ve telefon numarası. Burada telefon numarası kısmına ülke koduyla birlikte telefon numaranızı giriyorsunuz. Bir aşağıda yine text kısmı var gördüğünüz gibi. Yine bu kutucuğu seçtikten sonra az önceki yaptığımız işlemin aynısını tekrar buradan yapıyoruz. İşte ülke kodunu seçip telefon numaramızı başında sıfır olmadan buraya giriyoruz. Daha sonrasında da mail adresi istiyor. Mail adresinizi giriyorsunuz. Case number verilmiş olan sıra numarası. Bunu tam ve eksiksiz bir şekilde buraya girmeniz gerekiyor. Bir sonraki bilgi de DS260 numarası. DS260 formunu doldurduktan sonra size bir numara veriliyor son sayfada. O numarayı buraya giriyorsunuz ve Create Applicant deyip devam ediyorsunuz. Şimdi bütün bilgileri doğru doldurduğunuz takdirde böyle bir sayfayla karşılaşmayacaksınız. Bu sayfanın çıkma sebebi şu: vermiş olduğunuz bilgilerde herhangi bir eksiklik veya yanlışlık varsa maalesef böyle bir hatayla karşılaşıyorsunuz. Herhangi bir eksik veya hata yoksa size böyle bir soru soruyor. Bu soruda da eğer siz Green Card başvurusunu tek yaptıysanız buradan No seçeneğini tıklıyorsunuz. Ama eğer Green Card başvurusunda aile bireylerinizi de dahil ettiyseniz ve Amerika'ya aile bireylerinizle gelecekse burada Yes'i seçip her bir aile bireyi için az önce yaptığınız işlemleri tekrardan yapıyorsunuz. Biz şimdi burada tek yaptığımızı düşünerek No dedik diyelim. Daha sonrasında karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Burada da sizden şunu istiyor. Pasaportunuzu hangi PTT adresine göndermemizi istiyorsunuz? PTT adresini seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada ilk başta şehir var. Daha sonrasında işte ilçe var ve bir sonraki seçenekte de PTT'yi seçiyorsunuz. Buradaki seçimi yaptıktan sonra continue diyorsunuz. Daha sonrasında böyle bir bildirimle karşılaşabilirsiniz. Burada da işte eğer isterseniz diyor ekstra ücret karşılığında pasaportunuzu adresinize de teslim edebiliriz diyor. Burada tercih sizin. No thanks dedik diyelim. Daha sonrasında işte burada konsolosluk bilgileri yazıyor. İşte konsolosluğun adresi vesaire. Burada schedule appointment diyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Şimdi bu sayfa önemli. Neden önemli? Çünkü bu sayfanın çıktısını alacağız. Bu sayfada ne tür bilgiler var? Biraz onlardan bahsedelim. Öncelikle şu kısım burada kayıt yapan kişinin bilgileri mevcut. Aşağıdaki kısımda da işte mülakat bilgileri mevcut. Bir alttaki kısımda da işte pasaportun teslim edileceği adres yazıyor. Açıkçası şimdi bu AİS kayıt belgesi dediğimiz belge bu sayfanın çıktısı. Yani bu sayfa AİS kayıt belgesi olarak geçiyor. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıda yazdır seçeneği var. Buna tıklayıp bu sayfanın çıktısını alıyorsunuz. Daha sonrasında da sağ alt köşede close seçeneği var. Close seçeneğine tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada da işlemler tamamen bitmiş oluyor. Yani bu işlemlerin bittiğini gösteren sayfa. Eğer doldurduğunuz bilgilerde herhangi bir yanlışlık veya eksik olduğunu düşünüyorsanız burada continue kısmı var. Buna tıklayıp tekrardan bilgilerinizi güncelleyebilir veya düzeltebilirsiniz. Yani bu şekilde formu dolduruyoruz. Dediğim gibi yani mülakat tarihiniz belli olmadan maalesef bu formu tam anlamıyla dolduramıyorsunuz. Belli bir yere kadar dolduruyorsunuz. O noktadan sonra hata veriyor. Çünkü mülakat tarihiniz Için. Bunun dışında söyleyebileceğim, yani formu doldururken olabildiğince dikkatli olun. Eksik bilgiler girmemeye çalışın. Zaten orada da belirttikleri gibi herhangi bir eksik bilgi veya yanlış bilgi girildiği takdirde belgelerin size gönderilmesinde gecikmeler vesaire olabiliyor. Bu noktada da bilgilerin doğru girilmesinde fayda var. Evet, yani şimdilik benim aktarabileceklerim bu kadar. Açıkçası çok zor bir şey değil. İsterseniz bunu Türkçe dil seçeneğiyle yapabilirsiniz. O noktada sizin için daha rahat olacaktır eminim. Ben burada İngilizce anlatmaya çalıştım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi beni diğer sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.